Muslera nerede bana?
Fatih Hoca şu an en önde.
Muslera.
Muslera en arkada şu an Brawl Stars oynuyor.
<laughs> Gel. Çok iyi. Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar gerçekten bu aralar video atamıyorum, telif yiyorum falan, sizin hiçbir haberiniz yok. Ben bu yüzden sizden çok özür diliyorum. Yani gerçekten kaç gündür video yüklemeye çalışıyorum, yükleyemiyorum falan, videolar bayağı aksadı. Ama geri döndüm bomba gibi. Bu videoya en az 20.000 beğeni bekliyorum sizlerden. Umarım beni kırmazsınız. Çok güzel bir modla karşınızdayım. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğer takımların da modunu yapacağım yakında, merak etmeyin yani. Fenerler falan izliyorsa bana kızmasın. Hepsi sırayla. Bu videoyu dediğim gibi beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. En az 20.000 like bekliyorum. Ve yanımda kim var arkadaşlar? Eforsuz'un kanalına çok sürpriz bir isimli video geldi. Ben bu videoyu izledikten sonra hemen onu izlemenizi istiyorum. Yorumda başı tutulan yorumdaki linke tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. Kimle çektin onu göstereyim. Gel bakalım.
Gel bakalım.
Kekoy. Hoş geldin can dostum.
Can dostum nasılsın can dostum?
Arkadaşlar kral geri döndü. Eforsuz'un kanalından kralı izleyebilirsiniz.
Merhaba abicim. Hoş geldin ki kom.
Yakında arkadaşlar ben de Ömer'le video çekeceğim. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şu anda arkamı döndüğüm zaman Galatasaray otobüsünü göreceksiniz. Bakın yavaştan dönüyorum. Ultra Aslan yazıyor üstünde Galatasaray.
Otobüse bak be.
Vay be. Bu arada arkadaşlar bu modu yapan Sato 8, yani Sato nerede? 8 8 8, aynen biraz cool oldu.
Sato 8.
Sato 8. Teşekkür ederiz buradan Sato'ya da kim olduğunu bilmiyoruz ama çok güzel mod yapmış. Bu videoyu arkadaşlar güzel bir beğeni gelirse çok güzel modlu şeyler çekeceğim GTA'da. Ayrıca Galatasaray değilim ben, Ankara güçlüyüm ve ama Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor falan tüm takımların modlarını olan modları sizlere göstermeye çalışacağım. Otobüsümüz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi Galatasaray yazıyor. Galatasaray otobüsü de şu an havalimanında iniş yapıldı yapıyoruz arkadaşlar. Galatasaray logosu ama plaka 34 kilo, sıkıntı değil, yapacak bir şey yok. Araba otobüsü önden biniyor.
Siz isteyin plakada yaparım ben.
Helal. Bu arada modu arkadaşlar Onur abi kurdu. Nasıl kurdu ben de bilmiyorum. Ben hiç mod kurmadan anlamıyorum.
Zordu ama güzel.
Vallahi aynen öyle. İçine fazla bakamıyoruz arkadaşlar. İçinde zaten fazla detaylı bir şey yok. Şu anda Ali Sami Yen Süper Kompleksi ne ya? Ali Sami Yen Spor Kompleksi. Yani Türk Telekom Arena'ya doğru yola çıktık. Kaptanım şu an otobüste kimler var Onur Bey, hemen sayalım.
Otobüsteki futbolcuları şimdi sizlere söylüyorum.
Bir dakika, makas atıyorum şu an. Arda Turan sallanıyor herhalde şu an.
Yani onlar bizim yalnız, onlar bizim eskortumuz yalnız.
Aha.
Sen niye öyle gidiyorsun?
Tövbe estağfurullah, nasıl yani?
Hani anladın mı?
Ha tamam, araba escort.
Araba eskortu.
Korumalarımız mı onlar?
Evet, korumalarımızda.
Anladım. Fatih Hoca nerede? Muslera nerede bana?
Fatih Hoca şu an en önde.
Muslera.
Muslera en arkada şu an Brawl Stars oynuyor.
<laughs> Gel. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok saçma bir espriydi ama güldüm yani, bilmiyorum. <laughs>
Arkadaşlar Fatih Hoca maçın analizini yapıyor.
PUBG'yi 4 kişi oynayan kim şu an arka dörtlüde, bak şu arkada. PUBG oynuyorlar.
Arkadakileri söylüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Selçuk İnan futbolu bıraktı. Futbol PUBG'yi çok seven birisi.
Evet arkada. Hasan Şaş da var galiba, ben orada.
Bak Hasan Şaş, Ümit Dava... Hasan Şaş yok mu? Karıştırıyorum.
Yok mu?
Hasan Şaş boş ver.
<laughs> Niye?
Burayı keser. Hasan Şaş yok ki artık.
Tamam kesmeyek bir şey olmaz, bilmiyorum, cahilim. <laughs> Anlat.
Hasan Şaş, Ümit Davala, Levent Şahin ve Selçuk İnan arkadaşlar dörtlü bunlar PUBG Mobile oynuyorlar.
Squat mı girmişler?
Evet, squad girmişler. Bunlar değerli Galatasaray'ın değerli hocaları. Buradan çok selam olsun.
Peki şey ne yapıyor? Falcao ne yapıyor? Yatıyor mu?
Falcao arkadaşlar sakatlıktan nasıl kurtulabilirim videoları izliyor. <laughs> Çünkü dünya tarihinde yok sakatlamayı çözebilecek bir hoca yok daha.
Tamam bir dakika, şimdi maça geldik. Maçımız kimle? Derbi değil. Maçımız kimle?
Arkadaşlar
Maçımız Şampiyonlar Ligi maçı. Real Madrid maçı, Ronaldo gelecek. Otobüs şoförü bak.
döner.
Döner, evet.
Döndü.
Döndü, sıkıntı yok. O bug oldu. Arkadaşlar bakın.
Arkası basketbol sahası. <laughs> Arkasına bakmayın.
O kadar da olsun yani.
Ay o kadar da olsun, yapacak bir şey yok. Bakın şimdi şurada Welcome to Hell diyor. Cehenneme hoş geldiniz diyor. TT Arena, Türk Telekom Arena. Şurada futbol, şu an kimin arabası, bir dakika hocam şurada bakacağız. Buraya arabayla gelen. Bu arada arkadaşlar otobüs şoförlerine Allah yardım etsin.
Şöyle. Altı mı sürttü onu?
Alt sürtüyor çünkü çok ağırlık var.
Aynen.
Welcome to Hell, Nusret Steakhouse'u ben anlamadım burada.
Aa, Nusret ne alakalı lan?
Sponsor mu? Nusret abi buradan sana da selamlar o zaman.
Galatasaray.
Ha, bilmiyorum.
Valla ben de bilmiyorum.
Diyorlar ki Fenerbahçe'nin Acun varsa Galatasaray'ın Nusret'i mi var diyorlar.
Galiba.
Galiba ondandır. Welcome to Hell arkadaşlar. Şu kırmızı sadece ışık gelen araba kimin? Neden sadece ona ışık vuruyor? Hangi futbolcunun?
Onu bilmiyorum onu. Falcao'ya söyle bir işe yaramıyor. Araba ittirsin bari, çıkamadık yokuşu la.
<laughs> Adam sakat zaten. Arkadaşlar arenaya geldik. Bakın zaten mod olduğu için bir yerden içerisi düzenlenerek yapıldı ve yeşil saha yok. Zaten o da olması imkansız GTA 5'te onu yapmaları.
İlk önce dışını mı göstersek?
Kim çıktı şu an? Donk mu?
Oo evet.
<laughs> Donk güzel.
Ryan Dog.
Bu arada şortumuzu gösterelim. 10 numara. Kim 10 numara?
Bu Melo'nun şortu. Melo'nun şortu bu.
Melo'nun 10 numara Melo da 10 numaraydı Melo.
Melo'dan kalma şort. Felipe Melo'nun şortu. Evet. Felipe Melo 10 numaraydı.
Valla.
3 numaradan sonra 10 numara oldu.
Bak Şampiyonlar Ligi şeyi var altında.
Ve 4 yıldız, onu da söyleyelim.
4 yıldız. Bu arada arkadaşlar kendisi Galatasaraylı, ben Galatasaray değilim.
Ondan dolayı.
Yani Galatasaray'ı bu kadar neden savunuyorsun diye soracaksınız, adam Galatasaraylı o yüzden yani.
Modu da ben kurduğum için onun için savunuyorum.
Aynen. Bu arada Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Ankara Gücü modu varsa tabii ki çekeceğiz.
Yoksa yanlış anlamayın.
Bu arada Fenerbahçe modu var, onu çekeceğiz. Beşiktaş'ı göremedim. Şimdi arkadaşlar sahaya yavaştan girelim. Girmeden önce burada ne diyor? 20 tane ne kupası var? Süper Lig kupası mı?
Büyük ihtimal. 17 tane Türkiye Kupası.
Ziraat bence tam tersi ya da tam bilmiyoruz. Bir tane de bir şey var. Bak burada modu yapan büyük ihtimalle ha, UEFA kupası,
Bir tane bir şey var dediğin senin. <laughs> Onu söylemen gerekiyor.
pardon unuttum, UEFA kupası. Var mı sizin UEFA kupanız?
Var tabii, 2000 yılında aldık bir de.
Harbi ben bu arada o kupayı niye öyle küçümseyim çünkü ismi aklıma gelmedi. Bir an UEFA kupasını alan falan. Bu arada arkadaşlar modu yapan büyük ihtimalle Galatasaray Türkiye's Best Football Kulüp diyor. Yani Türkiye'nin en iyi futbol kulübü mü diyor?
Evet, The Best Türkiye Best Futbol Kulüp. Aynen, en iyisi. Türkiye'nin en iyisi.
Evet ama şu an ben buna yorum yapmak istemiyorum. Sadece modu tanıtıyorum arkadaşlar. İçeriye girelim. Arkadaşlar dışarıdan böyle giriyoruz. Dışarısı birazcık arenayı andırıyor gibi bir şey. Daha çok Allianz Arena'ya benzettim ben birazcık. Ve içeride arkadaşlar tek tek böyle yavaş yavaş sizlere hızlıca göstermek istiyorum aslında. Yavaş yavaş değil. Burada Galatasaray'da hangi futbolcu? Burak Yılmaz.
Kim Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz bu arada tüm dört büyüklerde oynamış bir oyuncu değil mi?
Evet.
Öyle duydum sanırım. Burada Drogba.
Didier Drogba.
Drogba'ya burada selamlar kral, bizi izliyorsan buradan sana <laughs> selamlar. Başka kim var bu arada? Burada yıldız şey var. Gala'ya benziyor daha çok. Tebrikler Galatasaray diyor. Avrupa diz çöktü.
Milliyet Gazetesi.
Milliyet Gazetesi. Buraya girilmiyor ama gireceğiz arkadaşlar. Biz buraya ışınlanarak falan girebiliyoruz. Burada ne diyor? Avrupa'da diz çök. Avrupa'da diz çök. Aa bak değişti resim.
Bak UEFA Kupası var, görüyor musun?
Aynen UEFA Kupası. Bankamatik ne alaka onu çözemedim.
Bankamatik hani Para kanı bilet yatırıyorsun falan yani burada.
Ha biletmatik, bankamatik, biletix direkt anladım anladım.
Para çekiyorsun. Aynen. Aynen.
Hızlıca koşan Drogba'yla Sneijder.
Wesley
Benim bu kim? Bu kimin karısı?
Bu kimsenin karısı değil. Onlar maçı bekliyor öyle.
Maçı mı bekliyorlar?
Aynen. 2 saat önce geldik yani biz maça ısınacağız falan ya, onlar da yeni yeni geliyor.
Şampiyonlar Ligi maçına da anladım. Şampiyonlar Ligi maçına Galatasaray taraftarlar değil herhalde. Çünkü hiç Galatasaray taraftarları tiplerine benzemiyorlar.
Bunlar büyük ihtimal ya da bunlar büyük ihtimal evsiz içeri girip ısınıyor da olabilir.
Real Madrid. Ha açtı burası.
Ha işte olabilir aynen Ankara.
Açtı evet burası açtı. Burada <laughs> 4 yıldız var. Tebrikler Galatasaray yazıyor. Burada başka bir şey yok şu an.
Aynen.
Bu içeri giriliyor.
Şimdi ilk sağa gireceksin buradan.
İlk sağa girmeden önce şurası.
Soyunma odasına. Orası kapalı. Orası büyük ihtimal güvenlik odası.
Anladım. Türk Telekom. O başka yeraltı falan da var.
Bak ne yazıyor okumadın ama. Ne yazıyor burada?
Ne yazıyor? Avrupa diz çöktü.
Şu.
İşte tarih böyle yazar. Vay yavrum vay.
OK kupası.
Vay yavrum vay. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe'de böyle olacağız. Merak etmeyin bak. Ben Fenerbahçeli olsam çıldırırdım videoyu izlesem şu an ama merak etmeyin. Türk Telekom Arena'nın şu an soyunma odası tarafındayız değil mi?
Evet.
Aha. Bunlar yanlış yerde bekliyor.
Bunlar
Ne diyor? Take a seat and for to turn. Geri bir dön, bekle ya da dön.
geri dön.
Bilmiyorum.
Aynen öyle bir şeydi.
Boş ver onu. Out. Buraya girdik.
Şimdi burası giriliyor galiba.
Şuraya giriyor mu şuraya? Buraya da mı giriliyor? Buraya girilmiyor, tamam. Burası ne diyor? Aa düzünü bilmem ne. Aha green screen.
Röportaj odası burası.
Aga şaka yapıyorsun.
Evet, burada Şampiyonlar Ligi görüyorsunuz.
Oo. Oha. Ama ters logo var şu an, acayip sıkıntı.
Ters mi?
1905 ters yazmışlar.
Öbür tarafa dönmen gerekiyor ya.
Ha ben cahilim. Evet ben cahilim, tamam. Ne diyor Fame Sam? Burada arkadaşlar çekimler yapılıyor. Burada röportajlar yapılıyor. Maç sonrası kamera falan var. Abi çok iyi.
Burada her şeyi konuşacaksın. Bak bak bak.
Burada yemek. Değil mi?
Yemek. Bak burası zaten röportajların odası.
Arkası edit falan. Reji burası, reji.
Aynen. Her şeyi yapıyorsun burada.
Reji arkadaşlar. Vay be, çok iyi mod bu arada ha. Tebrikler Galatasaray. Bak şu hareket etme çok hoşuma gitti. O çok gerçekçi.
Şimdi Fatih Terim'i geç oraya oturttur bakalım bir.
Burada <laughs> bir dakika şimdi.
What can I do sometimes?
Burada baba kimler oturuyor? Karşımızda şu an kimler? Fatih Terim, Muslera ve Falcao olsun hadi.
Bir de bir tane futbolcu olacak.
Hiçbir şey neden sakatlandı hakkında konuşsunlar.
Tam Falcao olsun. Ya prim olsun ya, maksat fazla izlensin.
<laughs> Vay be abi, ben burayı çok sevdim bu arada, gerçekten helal olsun.
Şimdi oraya oturamıyor muyuz oraya?
Oturmaya gerek yok bence.
Bir röportaj yapsaydık.
Yok oturulmuyor zaten.
Oturulmuyor mu?
Oturulmuyor, biz kırdık burayı.
Ama orada bir şey demen gerekiyor. Bence geri gel.
Tamam.
Röportaj kamera var hani.
Tamam o zaman kameraya bir şey diyelim.
Tamam dön.
Senden bekliyorum sözümüzü.
Selamlar Gereksiz Oda ailesi. Bu video tam tamına 30.000 like bekliyoruz sizlerden.
Tam 30.000 like bekliyoruz arkadaşlar. Bu video gerçekten çok güzel bir video oldu. Ben gerçekten şu an videonun akışına göre çok heyecanlıyım ve eğleniyorum şu an gayet de. Bu arada gerçekten videolar gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü bir şey atlıyorum. Bak Mesut Özil özel videosu attım. Telif atıldı otomatik, video kaldı falan olmuyor. Fakat eforsuz bugün benim için gerçekten bunu yapmasa ben bugün de video atamayacağım. Aha.
Ne oldu lan?
Kral.
<laughs> Selamun aleyküm.
Kral ne oluyor yani? Donko'da böyle artistik yapmazlar ha.
Harbi lan.
Buraya girmiyor. Buraya giremiyor değil mi? Başka göstereceğimiz bir yer var mı? Yok sanırım.
Yok galiba.
Yok galiba, aynen. Buradan çıkalım arkadaşlar. Ufak mod bu arada GTA 5'te daha fazla bir şey beklemeyin. Ben çok sevdim ya. Ben bu kadar olması da benim için şaşırtıcı bu arada.
Sizler için çok güzel modlar kuracağım bu arada. Çok ilgi çekici.
Aynen arkadaşlar, Eforsuz abinize vallahi yazın. Eforsuz abi şunu istiyorum falan yazın yorumlara. O sizler için koyacak.
Yorumlara yazın aynen.
Çok güzel modlar olacak. Biz birazcık daha bir araştıralım. Gezecek yeri var mı yok mu? Ondan sonra tekrar gelelim. Yoksa videoyu kapatacağım. Arkadaşlar size stadyumun dışını hemen göstereyim. Biz bir şey bulamadık daha fazla gezecek. Yukarıdan zaten stadyumun içi yok. Böyle bir yüklenmiyor. Zaten hatalı büyük ihtimal ama Yapacak bir şey yok. GTA bu kadar izin veriyor büyük ihtimal, anladın mı? Yani şunları bile yapması adam için bir mucize ve çok güzel yapmış buradan.
Büyük ihtimal aynen. Yani mod olmasına bile şükredelim yani.
Aynen, ben çok sevindim ve eğlendim. Böyle yaşadım gerçekten o anı. Buradan modu yapan tekrardan teşekkür ediyoruz ve sizin o izleyen gözlerinize de çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Maze Bank Arena değil, Türk Telekom Arena diyelim biz buna. Çok dışarıdan Maze Bank Arena'nın dışı işte Panik basketbol takımı sanırım bu GTA 5'in.
NBA takımı.
GTA 5'in çakma takımıdır bu, büyük ihtimal logo değişmiştir. Ben çok eğlendim. Teşekkür ederiz Eforsuz sana da.
Ben çok teşekkür ederim.
Karantina buddy. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.